Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. I'm Bread'in yeni bir YouTube videosunda sizlerle birlikteyiz. Ben Tanzer. İsmi Invisible Aux Pommes olarak geçiyor. Ee, anlamı görünmez elmalarla yapılan kek anlamına geliyor Türkçe'de. Bunun kalınlığı hemen hemen kağıt kalınlığı diyebiliriz aslında. Kekimiz pişti, hazır şu an.
Lütfen.
İsmi Invisible Aux Pommes.
Aux Pommes, tamamdır.
Olay budur. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. I'm Bread'in yeni bir YouTube videosunda sizlerle birlikteyiz. Ben Tanzer. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da, TikTok'ta şu sıralar çokça gördüğümüz bir elmalı kek yapacağız. İsmi Invisible Aux Pommes olarak geçiyor. Ee, anlamı görünmez elmalarla yapılan kek anlamına geliyor Türkçe'de. Ee, bugün onu deneyeceğiz. Malzemeleri zaten çok az bir malzemesi var. Çok pratik bir kek. En büyük özelliği aslında normal bildiğimiz kek formundan ziyade, yani çatalla yenen kek formundan ziyade tatlı kaşığıyla bile yiyebileceğimiz kadar yumuşak bir kek olması. Malzemelerin gramajlarını açıklama kısmında yazmış olacağım ben. Kısaca özetlemek gerekirse elmalarım var. Yeşil veya tatlı, bu sizin damak zevkinize kalmış. Ben bugün yeşil tercih ettim. Unumuz var, şekerimiz var, kabartma tozumuz, toz vanilyamız var, sütümüz var ve yumurtamız var. Aslında bu kadar bütün malzemelerimiz. E, yapılışını anlatmak gerekirse direkt sıvılarının içine kurularını karıştırıp bir kek harcı elde ediyorum. Kek harcı elde ettikten sonra direkt hiç bekletmeden aynı mayonez tenceresinde elmalarımı atıp beraber karıştırıp baton kalıbımla servis ediyorum. Dilerseniz yapımına başlayabiliriz. Önce üç tane yumurtam var. Yumurtalarımı bütün şekilde kullanıyorum. Yumurtalardan sonra sütü ilave ediyorum. Sonra kurularımı ilave ediyorum. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırmam gerekiyor bu aşamada. Şu şekilde tamamen homojen karışması gerekiyor. Tamamen karıştığı zaman tekrar göstereceğim. Topaklanma yapmaması için iyice karışması gerekiyor unun. Şu an harcım bu şekilde. Gördüğünüz gibi homojen karıştı. Ee, bu aşamada az bir miktar, yani kekimizi yaptığımız zaman üstünü kaplayacak kadar kenara ayırmamız gerekiyor. Bu sizin biraz da yine isteğinize bağlı. Ben bu kadar ayırmayı tercih ediyorum. Herhangi bir gramajı yok. Bu kenarda beklerken ortalama yarım çay bardağı, bir tam çay bardağı, yani sizin üstüne kaplamak istediğiniz kadar aslında ayırdıktan sonra devam ediyoruz. Elmalarımızı atıyoruz şimdi. Burada beş adet yeşil elma var. Yine sizin damak tadınıza bağlı yeşil elmanın veya işte hangi elmayı kullanmak isterseniz kırmızı elmanın miktarı. Elmalarımı kattıktan sonra karıştırmaya devam ediyorum. Burada aslında elmaların sadece karışıma bulanması yeterli. Bu arada elmalarımı çok ince doğruyorum. Yani hemen kalınlığını göstermem gerekirse şu şekilde.
Bunu eğer evinizde varsa mandolinle slice ederek kullanabilirsiniz. O şekilde en ince halini elde edebilirsiniz ama eğer elinizde mandolin yoksa problem değil. Yapabildiğiniz kadar ince doğrarsanız bunun kalınlığı hemen hemen kağıt kalınlığı diyebiliriz aslında. Bu şekilde elma kullanırsanız daha güzel olacak. Şu an görüntüsünü göstereyim size. Tamamen kek harcımla karıştı. Elmalar ve kek harcı aslında. Tarif aslında bu kadar basit. Buradan sonrasında yapmam gereken tek şey otuz santimlik bir baton, e, baton kullanıyorum. Kek kalıbı. Sizin evinizde yani buna uygun bir şey varsa herhangi bir kek kalıbı da olabilir. Hiç fark etmez. Pişirme kağıdını iyice koyduktan sonra karışımımı içine döküyorum. En sonunda da en başında ayırdığım kek harcımı üstünde gezdiriyorum. Aslında tarifim şu an tamamlandı. Ee, fırında yüz seksen derece otuz otuz beş dakika arası pişirdikten sonra servis etmeye uygun olacak. Ben şimdi bunu pişirmeye gidiyorum. otuz otuz beş dakika sonra görüşmek üzere. Kekimiz pişti. Hazır şu an. Hemen bir sunum tahtamıza aldık. Son bir dokunuş olarak üstüne pudra şekeri serpeceğiz. Sonrasında servise hazır olacak. Bugün yanımda sürpriz bir misafir olacak. Az sonra onu da davet edeceğim. Pudra şekeri damak tadınıza kalmış. Şu üstünü kaplayacak kadar kullandım ben. Servise hazır kekimiz. Bugün yanıma tadıma eşlik etmesi amacıyla sıcak mutfaktan Zeynep Hanım'ı çağırıyorum. Zeynep Hanım. Evet Zeynep Hanım. Şeflerin şefi.
Merhabalar şefim.
Tatlımız hazır. İlk senin yorumunu merak ediyorum. Buyur sen tat bakalım.
Tabii. Çok güzel kokuttunuz zaten mutfağı. Ortadan mı yandan mı almam lazım?
İstediğin gibi al. Oo, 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 oo.
Bol bol şeyinden de alalım. İyi.
Elmasından da alman lazım.
Hı hı.
Bunun olayı aslında kaşıkla yenebilmesi.
Hı hı.
Çok sert değil.
Yumuşacık.
Nasıl, beğendin mi? Ben de bakacağım tadına. Bak güzel gözüküyor. Bak elmanın çıtırtısı geliyor ağzından.
Hı hı.
Oo.
Ekşilik çok yakışmış. Yumuşak, elma çıtır, mükemmel bir tatlı. İsmini söyler misiniz şefim? Lütfen.
İsmi Invisible Aux Pommes.
O pomme, tamamdır.
Olay budur. <laughs> Ege abi tatmak ister misin? Bir kaşık da sana getirdim. Şöyle sana torpilli kaşık veriyorum. Şunda abi kağıt gözüktü abi ama canın sağ olsun.
Hı.
Buyur. Çok sıcak değil, merak etme.
Sıcak, çok sıcak.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Boğazımda kaldı.
Tadımda Zeynep şefim bana eşlik etti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yorum atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın, bay bay.
Elinize sağlık şefim.
Görüşmek üzere.
Tabii.